Merhaba arkadaşlar, eleme turlarında aldığımız seri galibiyetler ile artık ülke puanında vites yükseltip gözümüzü daha üst sıralara dikme vakti geldi diye düşünüyorum ve hemen başlıyorum. Şampiyonlar Ligi 3. eleme turunda ilk maç Ljubljana'yı 3-0 yenen temsilcimiz Galatasaray ikinci maçında 1-0'lık skorla geçti rakibini ve ülkemiz adına 250 puan daha kazandırdı. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde playoff turunda rakibi ise Klaksvik Molde eşleşmesinde rakibini eleyerek playoff'a kalan Norveç temsilcisi Molde oldu. Sıcak sıcak verdiğimiz bu bilgilerden sonra artık ülke sıralamasında gözümüzü bir üst basamak olan 8.liğe dikiyoruz. Şu an için 10. sıradayız ve 8. sırada bulunan ülke ise Belçika. Toplamda 5 takımı Avrupa arenasında boy gösteriyor. Şu an için puanları 35.600. Avrupa kupalarındaki takımları Şampiyonlar Ligi'nde Antwerp, Avrupa Ligi'nde Genk ve Union mücadele ediyor. Burada bizim için önemli detay, eğer Genk Olympiakos'a elenirse ki ilk maç 1-0 yenildi, Avrupa Kupası'ndan sonra Konferans Ligi'nde devam edeceği için Adana Demirspor'un playoff'ta rakibi olabilecek. Bu da o maç özelinde ülke puanı açısından ekstra önem arz ediyor. Belçika'nın diğer iki takımı ise Gent ve Club Brugge. Onlarsa Avrupa Konferans Ligi'nde playoff mücadelesi verecek. 9. sıradaki rakibimiz İskoçya. 5 temsilcisi ile yoluna devam ediyor ve puanı 31.150. Rangers'ın rakibi Servette aynı zamanda bizim ülke puanında rakibimiz İsviçre'nin takımıydı. Ve ilk karşılaşmayı Rangers 2-1 kazandı. İkinci karşılaşma ise 1-1 beraberlikle sonuçlandı. Böylelikle ülkesine 100 puan kazandırdı. 10. sırada Türkiye 29.600 puanla bulunuyor. Onun analizini daha sonra Perşembe günü yapacağız. Bunun nedeni Avrupa Konferans Ligi'ndeki sonuçları bekliyoruz. Tabi onları da yine analiz edeceğiz. Bu yüzden abone olursanız ve zili açarsanız yeni yayınlanacak videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. 11. sırada Avusturya 29.300 puana sahip. 5 takımla mücadelelerine devam ediyorlar. Salzburg Şampiyonlar Ligi'ne direkt gruplar seviyesinde mücadele edecek. Sturm Graz ise ilk maç 4-1, ikinci maç 3-1 PSV'ye yenildi ve Avrupa Ligi'nde yoluna devam edecek. Lask Avrupa Ligi'nde, Rapid Wien ve Austria Wien Avrupa Konferans Ligi'nde eleme maçlarına devam ediyor. 12. sıra İsviçre 28.575 puanı bulunuyor.
İsviçre ekiplerinden Young Boys Şampiyonlar Ligi'ne direkt gruplar seviyesinde katılıyor. Servette ise yine bu videoda bahsettiğimiz gibi Rangers ile eşleşti ve Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Yoluna Avrupa Ligi'nde devam edecek. Lugano Avrupa Ligi'nde ve Luzern Avrupa Konferans Ligi'nde mücadele ediyor. 13. sırada ise Sırbistan 27.175 puanda bulunuyor. Red Star Belgrad Şampiyonlar Ligi'nde gruplar seviyesinde olacak. Başka Topol ilk maç Braga'ya 3-0 yenildi. İkinci maç ise 4-1 noktalandı ve Şampiyonlar Ligi'ne veda etti. Čukarički Belgrad Avrupa Ligi'nde mücadele edecek. Partizan Belgrad ise Avrupa Konferans Ligi'nde 3. eleme turunda ikinci maçına çıkacak. Ülke puan durumunda genel durum ise böyle. Maçlarımızı oynayacağımız Perşembe günü maçların noktalanması ile yeni videomuz yayında olacak. Takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı unutmayın. Teşekkürler.